Hepinize merhaba. Bugün yeni gelen şu güncellemede olan yeni olan stickerları açacağız. Ama öncelikle ben gündüzde sabitlemek istiyorum. Neyse işte yeni gelen çıkartmaları falan açacağız. O yüzden şimdi çıkartmaları çoğunu biliyorum. İlk radyoaktif balık tutmaya gideceğiz. Ama onun öncesinde neyse durun çıkartmalara bir bakayım. Bakayım. Aa, ne vermiş özel? Aa, bakın şuna bakın. Bir yönetici bulup ona ifade gönder. Paparazzi yönetici miymiş? Merhaba Jenny. Aa bak bunlar özelmiş. Jenny'nin fotoğrafını çek. Wow, yeni gördüm. Hepsine bakayım. Şimdi şöyle hepsine bakacağız. Meşmeşi Meka'ya bu zordu falan. Bakıyorum şu anda. Aşağılarda olması lazım. Ne? Japonlar böyle mi konuşuyor? Ha bir dakika, bu neymiş? Ha sandım bir an yeni gelen güncelleme. Şu anda arıyorum. Bir şurada olması lazımdı. Evet. Ben bulacağım ve geleceğim. Peki o değil bu değil de her şeyin petlerle ilgili olması. O kadar çok petim var ki yani. Anlamıyorum. Wow, bu ne gelmiyor. Neyse ben arıyorum hala bu arada. Ama bakın güncellemelerle ilgili. <clears throat> Şurada bakın, bakın radyoaktif balık var. Ne planlıyorlar var. Aynen aynen şimdi hatırladım da senden korkmuyorum var. Aynen aynen. Tamam buldum. Şimdi ilk önce en çok şurada olduğunu biliyorum. O yüzden ilk ona gideceğiz. Ne vardı? Radyoaktif balık tutacağız ve balon ve şu su damlası kafalarının konuştuğunu göreceğiz. Ve diğeri de senden korkmuyorum da şey olsun, biraz heyecanlı olsun diye söylemeyeceğim. Söylersem zaten videoyu direkt öne sarıp izleyecek, yani videoyu şey yapacaksınızdır. Kapatacaksınız. Ben söylemiyorum.
T-X'e de gidebilirdim neyse. Ben ne yapacaktım? Ben radyoaktif balık tutacaktım. Şuradan tutacağız. Aa bakın arkadaşlar. Ay içine girdim. Allah kahretmesin. Öleceğim şimdi lan. Göle girmeyin. Bu göle gir şeyi açtı. Bu göl mü? Yani bakalım tutalım balığımızı. Balık balık tutalım balık. Bu arada bunu yakalaması aşırı zor diye biliyorum. Yani izlediğim videolar da öyleydi. Tutuyor tutmayı. Suyu olan bir yere gitme. What? Bu su değil mi? Bir dakika beynim gitti şu an. Ben 3, 2, 1 düşeceğim ya. Bakın çok aşırı zor yani. Anlatabiliyor muyum? Çok zor. Baksanıza çok zora benziyor. Ya bak çocuğum evladım gel buraya. Bak her an her değişik hamleler yapabiliyor. Ama sonra sizin yakalamanız için sonra yakalayabiliyoruz. Ve kızım ben seni de mi tutayım Delal bir şekil ya. Delal'i mi tutayım ne istiyor bu? Delal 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 Delal. Hadi tutacağım hadi. Hadi hadi. Başaracağım, kendime inanıyorum. Ve bu tuttum. Bir tane çıkartma açıldı. Şimdi hepsini beraber açmak istiyorum ben sizinle. Şimdi diğerini açmaya gideceğiz. Şimdi bulmam lazım. Burada burası neresi lan? Çok garip bir yer. Garipsi. Çek bebek stilimi çek. Oha o sığınağın orada ne iş var? Çek bebek stilimi çek. Neredeler bunlar? O Bloblos kafası neredeymiş? Neden iki tane göl var? Gölden farklı bir balık mı tutuluyor? Ne oluyor? Şu an helikopterle ulaşmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Bir dakika ben düşüneceğim nerede olduklarını. Düşünmem gerek. Bir saniye. Aynen. Şimdi hatırladım. Birazcık düşündüm. Tavuk nerede? Tavuk vardı değil mi? Aynen. Tavuk ağlıyordu, hatta bir yere bakıyordu. Şimdi hatırladım cidden. Tam tavuk oradaydı. Tavuğun baktığı yere gidecektik. Tabi araya gidip bakmadım. <laughs> My wingo, my wingo. Ben o insanlar birbirlerinden görüyor. Ben de onlardan görüyorum. Belki birileri de benden görecektir.
Tavuk nerede? Aynen bakın orada. Bakın. Niye ağlıyor? Çok babamı aldı diyor falan. <laughs> Olabilir mi? Biraz hemen ileriye gidiyoruz. Make. Ben bu tarafa gitmek hiç aklıma gelmez. Tavuk küçük olmasaydı. Bakalım neredelermiş? Bu ağlıyor ya tavuğum. Bakın oradalar. Bakın sen bu tavuk ne tavuk tavuğu bulun. Ne planlıyorlar? Ne yapıyorlar? Bu arada neden bu kadar? Bu arada bunlar neden böyle? Neyse. Hadi gidelim şeye. Ben nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Ne doğru. Biraz önce annem bana bir şey dedi. O yüzden evet doğru dedim. Neyse. Şimdi bir yere gidiyoruz. Senden korkmuyorum yapmak için. Evet. Buraya gidiyoruz Monster Lab'a. Ama gerisini söylemeyeceğim. Ama durun. Dans ederek gireceğim. Canım istiyor. Bu çıkartma böyle açılmayacak bu arada. Canım istiyor diye dans ediyorum. Haberiniz olsa. Makim bu makim. Minotaur'u bulmamız lazım. Nerede ya Minotaur? Makim. Selam. Merhaba. Adı Deniz. Gördüklerim ismini okuyacağım. Damla. Nikole. Bunun adı neymiş? Gözükmüyordu. Bir dakika. Elif. Evet şimdi gidip Minotaur mudur artık neyse onu bulmamız lazım. Parşömenleri bulmayacağız, onu bulacağız. Neyse, canım istiyor dans ediyor. Hayır ben Minotaur'u görmem lazım. Neredesin Minotaur? Bu arada bu oyunda işte iyi değil. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben onu arıyorum. Cidden insanlar ondan kaçmaya çalışıyor, ben onu arıyorum. Çok umurumda değil mi? İnsanlarla. Neredesin? Ama onun şeylerini değil de ona yakalamamız lazım. Onun nerede olduğunu görebilseydik ya. Yakalanmak istiyorum çünkü. Belki biraz daha ileridedir. Koşmaya çalışıyorum ama koşamıyorum. Hep hızlı koşmaya çalışıyorum şu an. Nerede dans edelim? Heh, bakın. Onun önünde dans ettiğim için şimdi gelecek.
Çıkalım. Çıkalım. Çıkartmamız gelmiş mi? Senden korkmuyorum, gelecektir arkadaşlar. Burada videoyu atlamada izleyin çünkü sizinle beraber çıkartma açacağım. Yine radyoaktif balık gelmiş. Ay, senden korkmuyorum gelmiş. Dans ettik. Aa, bunu alacağım, bu çok güzel. Ne planlıyorlar? Blobu Slime ile konuşurken bu. Bakalım arkadaşlar. Yeni alacağımız o şey nasıl bir şeymiş? Sanırım şapkalar kısmında aynı. Arıyorum ya. Aynen bakıyorum burada. 1000 TL var. Gayet güzel. Kıyafet kaydetmeyeceğim de bunu alacağım. Satın aldım gitti. Ama gerçekten çok güzel. Ben böyle reklam girse böyle çık şu üçgene basın. Üçgene basın, çıkın girin. Ya şu alt köşede üçgen var ya. Apşilok şilok apşilok şilok. Ve kafamdaki şey çok tatlı olmadı mı? Aa, bunu da kaydedeceğim. Durun. Güzel oldu bence. Gayet tatlı oldu. Şeker duruyor. Ne kaydetsin? Çok kullandığını düşünmüyorum. O zaman koyayım. Bu mu güzel sizce yoksa diğer şekli mi güzeldi? Buna da bakalım. İşte güzel ama bu kalsın şimdi. Şimdi şu anki güncelleme çünkü yani bu güncelleme olduğu için bu taş da bu güncelleme ile ilgili olduğu için ben yapmak istedim. Niye alıyorsunuz? Wow, kafayı nereden buldu? Ha doğru, satılıyordu benim gittiğim yer. Arkadaşlar blob burada da var, orada da var. Yoksa blob oyunun başından beri mi vardı? Bilmiyorum ama neyse, bugün çıkartmaların nasıl açıldığını size gösterdim. Ve size gösterdim. <laughs> V'si yok. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada seviyem niye sıfırayla anlamadım. Bu arada bana pet hediye <laughs> vermek isteyenler verebilir. Resmen yani verin bence bana hediye. Resmen pet dileniyorum şu anda. Düzgün petim yok çünkü ya. Göstereyim mi? Bir tek Trix'im var benim. O da hediyeydi.
Neyse. Hala sıfır abonedeyim ama en azından. Bu arada oyuna hiçbir kere bile para yatırmadım ve hala yatırmayacağım. Ve şu çok ucuz lan. <laughs> Çok ucuz lan. Ben alamıyorum. Çünkü niye? Normal insanım. Normal bir insanım. Bakınız. Bay bay.